Bugünün bir diğer önemli gündem maddesiyle devam edelim. Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı gerçekleştirilecek değerli izleyenler. Elbette kabine toplantısında önemli gündem maddeleri var. İlk olarak İsrail-Gazze konusu görüşülecek. Ardından ekonomideki gelişmelerle memur ve emekli zamlarına ilişkin de maddelerin görüşülmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yoğun gündemle toplanacak. İsrail'in Gazze'deki masumlara karşı tarihin en kanlı ve vahşi saldırısı, kalıcı barış için Türkiye'nin garantörlük teklifi ve bölgedeki gelişmeler masada olacak. Erdoğan'ın liderlerle Gazze için yürüttüğü telefon diplomasisi ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mevkidaşlarıyla görüşmeleri de değerlendirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık edeceği toplantıda ekonomideki gelişmeler de kapsamlı bir şekilde ele alınacak. Fahiş fiyatla mücadele için izlenecek yol haritası kabine toplantısının gündeminde olacak. Toplantıda memur ve emekli zamları başta olmak üzere ev hanımlarına emeklilik ve faizsiz evlilik kredisi detaylarının da ele alınması bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.